Bazı insanlar servet için yıllarca çalışırken bazıları tamamen tesadüfen milyoner oldu. İşte yanlışlıkla zengin olan beş kişi. Bir temizlik işçisi olan Richard, Frito-Lay fabrikasında çalışıyordu. Bir gün peynirli cipslerin üzerine acı biber serpme fikri aklına geldi. Ve böylece Flamin' Hot Cheetos doğdu. Şimdi milyonlarca dolar değerinde bir işin sahibi. David Karp sadece eğlence için Tumblr adlı bir blog platformu kurdu. Birkaç yıl içinde şirketini Yahoo'ya iki yüz milyon dolara sattı. Başlangıçta bunu bir iş olarak bile düşünmüyordu. Tony Chan, Hong Konglu bir masaj terapisti olan Tony, bir müşterisiyle yakın arkadaş oldu. O müşteri ona milyonlarca dolarlık miras bıraktı ve bir anda milyarder oldu. Gerçek bir piyango kazanan gibi. Bir kumarhaneye giren Kevin Lewis oradaki bir yarışmaya katıldı. Ama asıl kazanan başka bir Kevin Lewis'ti. Kumarhane hata yaptığını fark etti ama ödülü yine de ona verdi. bir milyon dolarlık ödülle çıktı. Michael Sparks bir antika dükkanında sıradan bir kağıt parçası buldu ve iki dolara satın aldı. Meğer bu Amerika'nın bağımsızlık bildirgesinin orijinal bir kopyasıydı. Açık artırmada dört yüz yetmiş yedi bin dolara sattı. Büyük ikramiye. Bazen hayat gerçekten çok tuhaf. Sence en şanslı kim?